Günümüzün en sert vuran dövüşçüsü, en güçlü yumruklara sahip, en sert darbeleri çıkaran o kişi. Bu dövüşçü tarihin en iyisi olmak zorunda değil. Fakat en sert vuran olmak yıllardır ağır siklet dövüşçüleri için önemli olmuştur. Birçok dövüşçü o ringe girmiştir ve çıkmıştır. Sert yumruk denilince ise aklımıza George Foreman, Mike Tyson, Sonny Liston ve Earnie Shavers gelmiştir. Earnie Shavers ki kendisi boks tarihinin en sert vuran boksörüdür. Peki günümüzün en sert vuran dövüşçüsü kim? Bu sorunun cevabı için aslında çok bir seçeneğimiz yok. Günümüzün en sert vuran dövüşçüsü olabilecek iki isim var. Deontay Wilder ve Francis Ngannou. Kim daha güçlü, kim daha sert vuruyor ve en önemlisi karşı karşıya geldikleri zaman kazanan kim olacak?
Francis Ngannou decides to jump ship and go heavyweight boxing.
Careful. Where are you going with this?
He will nuke some fools. Nuke some fools.
Not Wilder.
Hey, champ. What's up, man? Not much. How are you? All right. Blessings, blessings, blessings. Good to meet you. Yeah, the pleasure's mine.
Who hits harder, you or Deontay Wilder?
Son zamanlarda Deontay Wilder ve Francis Ngannou'nun insanlar tarafından tartışılması beni bu videoyu yapmaya itti. Umarım video hoşunuza gider dostlarım. Ayrıca on iki Kasım'da yani bu akşam sekizde YouTube'da canlı yayın açacağım. Hepinizi bekliyorum. Tam anlamıyla videoya geçmeden önce de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Bir M M A dövüşçüsünün boks sahnesinde ne kadar etkili olabileceğini Francis Ngannou bizlere günümüzün en teknik, en zeki, en kurnaz boksörüyle karşılaşarak gösterdi. İnsanlar Francis Ngannou'nun Tyson Fury'yi yenebileceğine inanmıyorlardı. Hatta çoğu tanıdığım bu maça sıkıcı bile demişti. Bu durumda izle öde sisteminde sadece altmış yedi bin satılmasıyla kanıtlandı. Maç çok satmamasına rağmen Ngannou'nun ortaya koyduğu performans maç sonrasında tüm dünyada konuşuldu. Francis Ngannou'nun Tyson Fury maçını kazandığını düşünen milyonlarca insan var, hakemlerin aksine. Francis'in o gece tarih yazmasına çok çok az kalmıştı. Elinden gelenin en iyisini yaptı ve ağır siklet boks sahnesini hızlandırdı. Joshua'nın organizatörü Joshua ve Francis Ngannou arasındaki maçın çok büyük olacağından bahsetti. Sadece Joshua maçı da değil, Francis çok iyi maçlar için organizatörlere imkan verdi. Joshua, Dillian Whyte ve en önemlisi Deontay Wilder. Francis Ngannou bu boksörlerin hepsiyle karşı karşıya gelebilir. Ben Francis Ngannou'nun zırhı kırılmış Anthony Joshua'dan çok Deontay Wilder ile Afrika'da karşı karşıya gelebileceğini düşünüyorum. Bundan dolayı da bu videoyu sizler için hazırladım. Hayat gerçekten çok garip değil mi dostlarım? Bir yıl önce bu adamın bir daha dövüşemeyeceğini konuşuyorduk. M M A'nin en büyük organizasyonunun teklifini şampiyonken reddetmiş, One Champions ile anlaşamamış, en son P F L ile tarihi bir anlaşma yapmıştı. Biz izleyiciler o günlerde Francis Ngannou'nun devrinin kapandığını düşünsek de bugün ağır siklet boksörleriyle Ngannou'yu karşılaştırıyoruz. Hem çok para kazandı hem de boksta ve M M A'de dövüşmeye devam edecek. Francis'in Tyson Fury'yi knockdown etmesi Deontay Wilder Francis Ngannou maçının Vurabilirliği hakkında insanları konuşturmaya başladı. İnsanlar sadece maç için değil, videonun başında da dediğim gibi kimin daha sert yumruk attığını da tartışmaya başladılar. Bu tartışmalar yeni başlamamıştı aslında. Francis Ngannou Deontay Wilder tartışması yıllardır yapılıyordu. Ama her şeyin bir başlangıcı olduğu gibi bu tartışmalar da iki bin on yedi yılında başladı. iki bin on yedi yılının son aylarında Deontay Wilder Bermane Stiverne ile karşı karşıya geldi. Deontay Wilder ve Stiverne arasındaki ilk maç hakem kararına gitmiş, hakem kararıyla Deontay Wilder rakibini yenmişti. Bermane Stiverne, Deontay Wilder'ın karşısında ayakta durabilmiş ilk dövüşçüydü. Bu durum Deontay Wilder'ı kızdırmış olacak ki dört Kasım iki bin on yedi tarihinde New York'ta Stiverne'ı ilk roundda karşısına çıktığına pişman etti. Önce sağ direk ile sarstı, ardından üstüne koşarak knockout etti. Boks dünyalar yapıldı, tartışıldı. Günümüzde ise bu tartışmalar tamamen son bulabilir. Deontay Wilder ve Francis Ngannou arasındaki bir maç tüm soruların cevabı olacaktır. Şu an için böyle bir maç kesin değil ve tartışmalar da çok tazeyken gelin önce hangi dövüşçü daha sert vuruyor, ardından olası bir boks maçında kazanan kim olur onu öğrenelim. Öncelikle Francis Ngannou dünyanın en güçlü yumruğuna sahip dövüşçüsü. Bu kanıtlandı. Power Cube yumruğun gücünü, hızını ve doğruluğunu analiz ederek bir sonuç ortaya çıkarıyor. Makineye vuran Francis Ngannou'nun rekoru hala geçilemedi. Fakat Deontay Wilder bu makineye yumruk atmadı. İki adamın da kol uzunlukları aynı olsa da Deontay Wilder Francis Ngannou'dan daha uzun, Francis Ngannou ise biraz daha kısa ve Deontay Wilder'dan güçlü bir yapıya sahip. Peki güçlü olmak daha sert vuracağımız anlamına mı geliyor? Hayır. Eddie Hall ki kendisi dünyanın en güçlü adamı, üstelik boks yapmaya da başladı fakat kendisi çok sert vuramıyor. Güçlü olmak sert vurabileceğimiz anlamına gelmiyor. Yumruğu çıkardığınız hız da çok önemli. Araştırdığımda Eddie Hall'ın yüz altmış dört kilo olduğunu öğrendim. Eddie Hall, Francis Ngannou'nun yumruk attığı Power Cube'e yumruk attı ve skoru en fazla yüz on üç bin oldu. Üstelik Hall dört beş yumruk attı ve onlar arasındaki en yüksek attığı yüz on üç bin. doksan bin civarında vurdu genellikle. Francis Ngannou'nun skoru ise yüz yirmi dokuz bindi. Eddie Hall'ın Francis Ngannou'dan elli kilo fazla olmasına rağmen Francis kadar sert vuramamasının nedeni yumruklarını hızlı çıkaramamasından dolayı. Francis Ngannou'nun gücü hızıyla birleştiğinde yüz yirmi dokuz bin vuruyor ve dünyanın en güçlü yumruğuna sahip oluyor. Francis Ngannou'dan daha hızlı yumruklarını çıkaran birisi var. Deontay Wilder. Deontay Wilder doksan altı kilo. Yumruğunu rakibiyle buluşturma hızı ise sıfır virgül iki saniye. Francis Ngannou ise yüz on dört kilo. Yumruğunu çıkarma hızı ise sıfır virgül yirmi beş saniye. Yumruğun sertliğini hesaplamak için dövüşçünün kondisyonunu, tekniğini, vuruş açısını, hızını, kilosunu bilmek gerekir.
Kondisyonun, tekniğin ve vuruş açılarının aynı olduğunu düşünürsek, sadece hızı ve dövüşçülerin kilolarından yola çıkarak bir hesap yaparsak Deontay Wilder'ın yumruğunun Francis Ngannou'dan daha sert olduğunu görebiliriz. Bu video için araştırma yaptığımda insanların internetten dövüşçülerin kilolarını ve hızlarını yazarak kimin daha sert vurduğunu öğrendiklerini öğrendim. Bu sonuçlara kesin bir şekilde doğru diyemeyiz. Soruyu ben de ChatGPT'ye aynı koşullarda kim daha sert vuruyor diye sordum ve sonuç Deontay Wilder'dı. İnsanlar buna karşılık Deontay Wilder'ın rakiplerinin Wilder'dan yumruk yedikten sonra kalktıklarını, Francis Ngannou'dan yumruk yedikleri zaman ise uyuduklarını söylemişlerdi. Bu bir noktaya kadar doğru fakat burada da devreye M M A eldiveni ve boks eldiveni arasındaki fark giriyor. M M A eldivenleri dört oz, boks eldivenleri ise on oz. M M A eldivenlerinin küçük olması dövüşçülerin çok daha sert ve hızlı yumruk atabilmelerini sağlıyor. Boks eldiveni ise öyle değil. Daha büyük ve geniş bir alana sahip. Boksörler boks eldivenleriyle tüm güçlerini gösteremezler. Ayrıca iki dövüşçü de Tyson Fury'yi sallandırdı ve Fury iki dövüşçünün de yumruğundan kalktı. Francis Ngannou'nun aynı yumruğu Tyson Fury'ye M M A eldivenleriyle attığını düşünün. Verdiği hasar tartışmasız bir şekilde daha fazla olacaktı. Deontay Wilder Francis Ngannou kadar güçlü olmasa da yumruklarını Francis Ngannou'dan daha sert atıyor. Deontay Wilder'ın işi yumruk atmak. Yumruk atmak Wilder için bir sanat. O yumruğun açısını, tekniğini tartışmasız bir şekilde Francis Ngannou'dan daha iyi biliyor. Deontay Wilder Francis Ngannou'dan daha sert yumruklar çıkarsa da bir boks maçında sadece sert yumruklar atmak önemli değil. Olası bir boks maçında kim kazanır? Gelin bir ona bakalım. Öncelikle Deontay Wilder baskın dövüşmeyi seven bir boksör. Fakat baskı altına girince geri adımlayamıyor, geri adımlayamayınca da çok iyi dövüşemiyor. Karşısındaki rakibi Francis Ngannou baskın ve sert yumruklara sahip. Dayanıklı olduğunu da Tyson Fury karşısında açık açık gösterdi. on round boyunca Tyson Fury'nin üzerine doğru yürüdü. Wilder'ı biliyoruz. Ağır mağlubiyetler alsa da sadece Tyson Fury'ye yenildi. Son maçında ise hala oyunun içinde olduğunu ilk roundda rakibini nakavt ederek bizlere kanıtladı. Deontay Wilder'ın savunmasının zayıf olması, açık dövüşmesi, daha önce Francis Ngannou gibi sert yumruklar atan bir dövüşçü ile dövüşmemesi soru işareti olsa da kendisi kırk altı defa o ringe girdi. Francis Ngannou'dan daha tecrübeli. Ngannou'nun kazanma şansı Tyson Fury maçından daha fazla olsa da boks ringinde Deontay Wilder'ın her zaman şansı daha fazla olacaktır. Francis bizleri şaşırtmayı seviyor. İlk roundda Wilder'ı yakalayıp knockout bile edebilir. Fakat ben boks ringinin içerisinde dediğim gibi Deontay Wilder'ı bir tık daha önde görüyorum. Sizin bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler merak ediyorum dostlarım. Eğer bu maç kesinleşirse iki dövüşçü arasında ayrıntılı bir analiz yaparım. Fakat bugünlük benden bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.